İstanbul'daki kar esaretinden en çok etkilenen yerlerden biri de Kuzey Marmara Otoyolu'ydu. otuz aracın karıştığı kazanın ardından trafik durdu. Araçların içinde donmamak için mücadele edenlere tam on yedi saat sonra yardım ulaştı.
Saattir, yedi saattir buradayız. Havalimanı yoluna giden yol burası. Yani kimsenin bir şey yaptığı yok. Herkes burada böyle bekliyor.
Saatlerce beklediler. Bütün geceyi dondurucu soğukta araçlarının içinde geçirdiler. Oldukları yerden bir santim bile ilerleyemediler.
Herhangi bir ilerleme yok. Hava gitgide daha çok soğuklaşıyor.
Kara çakıldık. Neredeyse yirmi santim kar var yerde. Arabalar da hareket etmez artık bu saatten sonra.
Kuzey Marmara Otoyolu Yassıören Kavşağı'nda yaklaşık otuz aracın karıştığı zincirleme kazanın ardından karın da etkisiyle yüzlerce araç yolda kaldı.
Marmara Otoyolu'ndayız. Durumumuz belli. Aşağı yukarı beş buçuk saattir yol kapalı.
Sürücüler kontak kapattı. Saatlerce yolun açılmasını bekledi.
Şu anda Kuzey Marmara Otobanı'nda Yassıören mevkindeyiz. Arnavutköy mevkindeyiz. Yaklaşık dört saattir burada perişan vaziyetteyiz. Bütün araçlar kara saplanmış durumda.
Araçlar, otobüsler, tırlar uzun bir kuyruk oluşturdu.
Yaklaşık iki buçuk kilometre yolda kaldığı bir yerdeyiz ve beş saattir bu şekilde beklemedeyiz.
Vallahi saate bakmadım hiç. Saplandık kaldık burada.
İstanbul'un en pahalı, en yeni yolunda yaşanan rezalet sürücüleri de isyan ettirdi.
yedi sekiz saattir, hatta on saattir buradayız biz.
Arnavutköy'de bir hastaya ulaşmak için yolda olan bir ambulans da mahsur kaldı.
Yaklaşık beş saattir bekliyoruz. Olduğumuz yerde hiç ilerleyemedik. Vakaya da ulaşamadık. Geri de dönemiyoruz. Burada <laughs> kaldık.
Saatlerce buz gibi havada bekleyen sürücüler sonunda pes etti.
Arabam burada. Aküsü bitti bitecek. Şimdi kontağı kapatacağım, yol ortasında basacağım, gideceğim evime. En az bir buçuk saat yürüyeceğim.
Kuzey Marmara Otoyolu'nda on yedi saat süren trafik önce kontrollü olarak tek şeritten verilmeye başlandı. Ardından da Kuzey Marmara'da dahil kentteki tüm otoyollar ulaşıma açıldı.